Yüce Tanrı ilk önce kainatı yarattı. Sonrasında ise en muhteşem eseri olan insanı Adem'i yarattı. Topraktan yaratılan Adem cennet bahçesine yerleştirildi ve tüm varlıkların isimlerini öğrenmek ile görevlendirildi. Tanrı Adem'in yalnız olmadığını hissetmesi için ona bir eş yarattı. İkisi de birbirlerini tamamlayan bir bütünü oluşturdular. Fakat eşit olmalarına rağmen zamanla Adem eşinin üzerinde bir otorite kurmaya başladı. Adem'in her konuda kendisinden üstü olmak istediğini gören eşi ona bunun haksızlık olduğunu, kendilerinin aynı haklara sahip olduğunu söylese de ona bunu kabul ettiremez. Bunun üzerine eşi Adem'i terk eder ve cennetten ayrılır. Adem bu durumu Tanrı'ya iletir ve kendisini yalnız bıraktığı için eşinden şikayetçi olur. Bu durumu öğrenen Tanrı üç meleğini Adem'in eşini bulup geri getirmesi için görevlendirir. Adları Senoy, Sensenoy ve Semengelof olan bu üç melek Adem'in eşini bulmak için yola çıkarlar ve onu günümüz Kızıldeniz'ine yakın bir bölgede eski baş melek Samuel'in yanında bulurlar. Bizim şeytan diye adlandırdığımız eski baş melek Samuel ve Adem'in eşi bu geçen zaman içerisinde sürekli birliktelik yaşamış ve bu birliktelikten çocuklar yapmışlardır. Gene de melekler Tanrı'nın emrini Adem'in eşine aktarır ve onu cennete Adem'in yanına dönmesi için uyarır. Aksinin olması halinde kendisinin cezalandırılacağını söylerler. Adem'in eşi meleklere kendisinin başkasından çocuklar yaptığını ve artık Adem'e karşı dürüst olamayacağını ve bu yüzden cennete gelmek istemediğini Tanrı'ya söylemelerini ister. Bunun üzerine Tanrı ceza olarak daha fazla çocuk yapmamaları için eski baş melek Samuel'i hadım eder. Adem'in eşine de her gün doğurduğu yüz çocuğun öleceğini söyler ve onu lanetler. Bu durumdan haberdar olan Adem eski eşinden ümidini keser ve Tanrı'ya kendisi için daha itaatkar bir eş yaratması için yalvarır. Tanrı kendisine yalvaran Adem'in isteğini kabul eder ve onun kaburga kemiğinden kendisine eş olacak Havva'yı yaratır. Gerçekten de Adem ile Havva cennette mutlu mesut yaşarlar. Fakat her gün defalarca çocukları öldürülen Adem'in eski eşi ikiliden intikam alacağına dair yemin eder ve eline fırsat geçtikçe onların soyundan gelen çocukları öldüreceğini söyler. Ama bu durumun yaşanmaması için tek bir kural koyar. Eğer aileleri bebeklerin yanlarına bir muska koyup içine gardiyanı olan üç meleğin isimlerini yazarlar ise bebeklere dokunmayacağını söyler. Bu olay günümüzde lohusa, kadınların yalnız bırakılmaması, kırmızı şerbet içilmesi, doğum yapan annenin başına kırmızı kurdele bağlanması, Adem'in eski eşinden Anadolu'daki ismiyle al karısından korunmak için hala devam eden bir gelenektir. Peki, kimdi Adem'in bu eski eşi?
İsrailiyat kaynaklarında Havva olarak geçse de Kur'an'da Adem'in eşinin adı belirtilmez. Araf Suresi yedi on dokuz. Ey Adem! Sen ve eşin cennete yerleşin, dilediğiniz yerden bütün meyvelerden bol bol yiyin ama bu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Taha Suresi yirmi yüz on yedi derken biz Adem'e, sen ve eşin cennete yerleşin, dilediğiniz yerden bol bol yiyin ama bu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz dedik. Görüldüğü üzere Adem'in eşi Kur'an'da belirtilmemektedir, ona eşi diye hitap edilmiştir. Fakat Adem'in Havva'dan önceki eski eşinin ismi Yahudi mitolojisinde bize söylenir ve karşımıza Lilith ismi çıkar. Kimdi bu Lilith? Eğer Lilith Adem'in eşi ise bize Adem'in eşi olarak öğretilen Havva kimdir? Havva isminin etimolojisi incelendiğinde yılan anlamına geldiğini görürüz. Durun bir dakika, bize kutsal metinlerde Adem ve eşinin cennetten yılan tarafından kandırılarak kovuldukları öğretilmişti, değil mi? Peki, Havva o hikayedeki yılan ise gerçekten de Adem'in eşi Lilith olabilir mi? Bize çoğu kaynakta kötücül bir varlık olarak gösterilen Lilith gerçek anlamda kimdi ve neyi temsil ediyordu? Bu sorunun cevabını bulmak için beni takip etmeye devam edin.